Hepiniz merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Yepyeni PUBG Mobile videosu karşınızda. Ne haber, nasılsınız siz? Umarım keyifler yerindedir. Videoya geçmeden önce bu videoyu bir like etmeyi, kanalıma destek abone olmayı, bildirimleri unutmayın. Bu sizin bana en büyük destek olur. Bugün sizlere yeni gelecek olan, yani gelecek olan 19 sezon ödüllerini göstereceğim. Bir de 19 sezon ne zaman gelecek videonun sonuna söyleyeceğim. İsterseniz hiç fazla lafı uzatmadan hızlıca ödülleri göstermeye geçelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz şöyle bir 19 sezon seçicimiz var. Güzel bir seçicimiz. Bu seçici bende var. Zaten bilenler bilir. Daha önce günlük 5 BC 5 BC'ye yani dükkandan sandık 5 4 tane mi sandık var orada. 5 BC açılan. Orada %100 garanti veriyordu. Bende bundan 2 tane mi bir tane mi var? Tam emin değilim ama bundan var. Yani bazılarınızda vardır. <laughs> Erken de gelmiş, bilmiyorum ne yap, niye öyle bir şey yapmıştı. Şöyle M249 deseni o güzel, gayet güzel bir desen. Yani sarılı güzel bir M249 deseni. Haritada böyle duruyor. Yani güzel. Ben sevdim şahsen. Gelirse alırım da kullanırım da. Bende M249 deseni sanırım yok. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani güzel bir M249 deseni. Şöyle görmüş olduğunuz paraşüt deseni var. Yani paraşüt deseni de güzelmiş. Harbi beğendim ben şahsen. Kullanışlı bir sezon 19 paraşüt deseni. Ben sevdim şahsen. Güzel olmuş. Güzel yapmışlar bu seferden. Anam. Haritada nasıl güzel durdu lan, baksanıza aga. Uy, aga paraşüt yakıyor lan. Harbi efsane duruyor lan. Kelebek mi lan üstündeki? Bu da normal 19 sezon çerçevede. Yani 19 sezondan yeni sezon çerçeveler geliyor. Yani bu videonun sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. 19 sezondan sonra yeni farklı bir çerçevede gelecek. C1 sezon 1 öyle bir şey. Yani siz bu ödüller hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlarda belirtirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay.